Nerede bunlar? Neredesiniz? Saklandınız mı yine? Bakalım. Aa, burada yok. Buradalar mı? Hmm, burada da yoklar. Burada mısınız? Hayır. Hmm, yorganın altında. Tırıt. Ya neredesiniz? Aa çocuklar, çocuklar. Nerede bunlar ya? Şu odayı toplayayım da bari. Aa, Efe'nin yeni kitabı. Babası almıştı herhalde bunu. Şunu şuraya koyalım. Evet. Kral Şakir'in bütün kitapları da var. Şu odayı bir toplayalım bakalım. Topladık. Neredeler bakalım, bir arayalım bunları. Burada mısınız? Yoklar. Neredeler? Acaba neredeler?
Sıkıldım Minecraft'tan ya. Acaba annem nerede? Şu odayı bir dağıtayım da kaçayım. Tamam tamam. Allah annem geliyor, kaçayım.
E neredesiniz ya? Üf. Aa, nerede bunlar? Bulamıyorum bir türlü. Efe, Emir. Aa, burada mısınız? Efe, odanı topladım anneciğim. Hadi gel gidelim. Bakalım şu Kral Şakir kitabına, ne dersin?
Olur.
Hadi gel gidelim annem. Odanı da topladım. Tertemiz oldu odan, biliyor musun? <gasps> Bu ne?
<laughs>
Emir mi yaptı?
Hı hı.
Emir mi dağıttı buraları böyle? Ama ben buraları yeni toplamıştım ya. Emir'i cezalandırıyoruz hemen. Bugün ona çikolata yok. Sana getireceğim, ona getirmeyeceğim asla, tamam mı? Şimdi gidelim Emir'i bulalım. Emir neredesin? Cezalısın, gel buraya. Emir. Emir niye dağıttın odayı? Çok kızacağım sana. Sana çikolata yok. Ver bakalım onu da. Bu da yok sana. Bundan sonra. Efe yürü, bunu cezalandıralım. Götürelim anneciğim, yürü bakalım. Yürü annem, al bunu. Bütün odayı toplattıracağız ona şimdi. Yürü anneciğim, götür. Yürü yürü yürü. Cezalı bu. Niye dağıttın? Gülme Emir. Buraları dağıttığın için sen toplayacaksın şimdi.
Anne bu nasıl toplasın ya?
Emir sen toplayacaksın dedim.
Tamam anne, kardeşimin yerine ben toplarım.
Hadi topla bakalım. Ama ona yine de çikolata yok. Şimdi sana çikolata getireceğim, ona getirmeyeceğim.
Acaba anneme yalan söyledim, küçük mi yaptım acaba? Neyse odamı toplamaya devam edeyim.
Ah Efe ah, ben sanki senin yalan söylediğini bilmiyorum. Bakalım bana ne zaman doğruyu söyleyeceksin. Şuradan çikolataları çıkaralım. Hmm. Birinize çikolata vermeyeyim, şunu vereyim. Diğerinize de bunu vereyim. Şunları verelim bakalım. Bakalım Efe bana doğruyu söyleyecek mi? Çok merak ediyorum. Efe, Emir topladınız mı?
Topladım.
Güzel olmuş, pırıl pırıl olmuş o da. Aferin sana. Daha demin Emir nasıl dağıtmıştı hiç anlamadım. O yüzden şimdi bunlardan biri senin. Hangisini istiyorsun? Hamburgeri mi, pizza kolayı mı? Pizza kolayı mı? Emir'e de bunu vermeyeceğim. Sen ye, o bakacak.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sana vermek yok bundan Emir. Sen yemeyeceksin.
Anne ama kardeşim yemeden ben yiyemem ki.
Efe kardeşim buraları dağıtmış ama bunu nasıl yesin? Hak etti mi sence?
Hayır ama yine de, de, o değil.
O yiyemez Efe. O dağıttı buraları ve bana saygı duymadı.
Emir artık Emir.
Emir'e de yok. Emir'e de yok o zaman.
Anne o zaman ben sana bir şey söyleyeyim.
Ne söyleyeceğim?
Odayı ben dağıttım.
<gasps> Gerçekten mi?
Hı hı.
Peki neden bana yalan söyledin?
Bu şekerleri ben, ben alırım diye.
Anneciğim, bir şey diyeyim mi sana?
Hı.
Bir kere yalan söylemek çok kötü bir şey. İkincisi, yalan söyleyip bana söylediğin için mutlu oldum. Ama bir daha söylersen gerçekten çok üzülürüm.
Tamam.
Tamam mı? Bir daha söylemek yok değil mi?
Evet.
O zaman şimdi kardeş payı yapın bakalım. Hangisini vereceksin Emir'e?
Ben bunu alacağım, bu da bunu alsın. Hem o da patates gibi Emir, bu da patates.
<laughs> Emir'e o zaman hamburgeri verdik. Sen de pizza kolayı açacaksın mı? Açayım mı sana?
Olur.
Ver bakalım açalım. Açtım. Çevir bakalım.
Tamam, benim, benim benim hazır.
Bakalım. Aa, çok güzel görünüyorlar.
İlk bir. Hı.
Kolayı mı içtin?
Bu rengi farklı ama bak.
Bakayım o neyliymiş? Biri muzlu bence, çilekli. Yeşil olan neyli?
Hı.
Güzel mi? Emir'e de koladan içireyim mi biraz?
Ben,
Anneciğim sen içirme. Bir anda ısırırsa Emir bir anda onu ısırır inan. Emir gel biraz kola iç. Al anneciğim Emir. Al. Güzel mi? Gel. Hayır senin eline veremem. Gel biraz kola iç. Luk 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 luk.
ama ben de biraz içeceğim.
Ay Emir bırak Emir. Ay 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 ısırdı, çok heyecanlandım.
<laughs>
<laughs> Sen de kolanı iç. Ay Emir pizzanı eziyor, pizzanı eziyor. Dikkat et. <laughs>
Herkes kaçtı.
Kaç çabuk, kaç kaç kaç.